Çok sıcak bir konu. Özellikle de Emine öğretmenin durumunu yansıtmaya çalıştık verdiğimiz haberlerde. E, yaptığı bir konuşmayla hemen gözaltına alındı. Sadece ve sadece yaptığı şey Türkiye Yüzyılı sloganını eleştirmesi.
Evet.
Yani ikinci yüzyıl demediği, denmediği için bunu tabii aleni e, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama suçu olarak algılanıp gözaltına aldılar.
Hı hı. Evet. Zaten ülke öyle bir hale geldi ki ifade özgürlükleri tamamen yok edilmiş durumda. Yani bugün bir milletvekili seçilmiş ve Yüksek Seçim Kurulu herhangi bir sıkıntı yok seçime girmesinde deyip seçilmiş ve yeminini edemedi tabii gözaltında olduğu için. Hatay tarafından seçilmiş bir milletvekilinin mahkeme kararına rağmen bunun yok sayılarak hala ısrarla gözaltında ve tutuklu olarak bulunması hiçbir hukuk devletinde kabul edilecek bir şey değil elbette. Ve ifade özgürlüğü gerçekten tamamen ülkede yok edilmiş durumda. Bir öğretmen düşüncelerini gayet rahat ifade edebilir. Yani silah olmadığı sürece, silahla herhangi bir müdahale olmadığı sürece her düşünce ifade edilebilmeli aslında. Yani e, Cumhuriyeti övmenin halkı kin ve nefrete e, teşvik etmeyle nasıl bir ilişki e, kurulduğunu doğrusu anlamakta güçlük çekiyoruz. E, Kendilerinden başka, yani maalesef ülke yirmi bir yılda tek tip bir vatandaş modellemesi yaratmaya çalışıyor. Yani tek tip bir düşünceye sahip olacaksınız. E, Farklı düşüncelere asla yer yok. Bugün eğer Boğaziçi Üniversitesi gibi göz bebeğimiz olan çok ciddi bilim insanlarının yetiştiği ve Türkiye'nin sayılı öğrencilerinin çok iyi not alabilmeleri gerekiyor ki, çok iyi puanlar alabilmeleri gerekiyor ki Boğaziçi Üniversitesi'ne yerleşsinler. Bu üniversitenin darma dağınık yapıldığı ve hatta havuzlarını artık o kadar hem öğretim görevlileri dağıtıldı hem de o kadar müdahale ediliyor ki örneğin Boğaziçi Üniversitesi'ne, üniversitelerin o özerk yapısı da tamamen ortadan kaldırıldı.